Efendim selamun aleyküm. Bugün Edirne'den Cuma günü 664. Kırkpınar güreşlerinin başladığı yerden Cumanız mübarek olsun. Cumamız mübarek olsun. Serhat Kent Edirne'den sizlere selam ve muhabbetler söylüyoruz. Efendim şimdi Şeyh Edebali der ki, insanı yaşat ki devlet yaşasın. Bir millet kültürüyle, geleneğiyle, göreneğiyle yaşar, büyür, asil olur. İşte atalarımızın 664 yıl önce bu diyarda, bu coğrafyada, bu alanda Kırkpınar diye güreşlerinde bizlere bıraktığı bir mirası burada görmek adına geldik. Bizim de Düzce'de zaman zaman güreşlerimiz oluyordu. Ama farklı sebeplerden beraber bu güreşler artık olmuyor. Yağlı güreşler oluyordu ve Türkiye'nin muhtelif bölgelerinden insanlar buraya geliyorlardı. Bu güreşleri sadece Balatlı Beyören köy güreşleri olarak yaşayabiliyoruz. Şimdi geldiğimiz nokta şu. Bir millet, yine söylüyorum, asaletiyle, geleneğiyle, göreneğiyle büyür, gelişir, çim salar ve dünyada kültürüyle hükmeder. İşte arkamda gördüğünüz Selimiye Camii Osmanlı'nın ikinci başkenti. Biliyorsunuz ilk başkenti İznik'ti, ikinci başkenti Edirne'de. Burada verilen mücadeleden sonra ne oldu? İstanbul fethedildi. Güreşler insanların birbiriyle olan münasebetlerini, dostluklarını, hasretlerini gideren bir spor, bir gelenek. Bu geleneğin Düzce'de yaşaması lazım. Bu geleneğin Düzce'de büyümesi lazım. Düzce'de bu toprağın, bu maneviyatın, bu kültürün bir sebebi. Efendim şimdi yarından itibaren güreşler başlayacak. Bizler de bunları zaman zaman sizlere buradaki kadrajdan göndereceğiz. Bizden şimdilik bu kadar. Kırkpınar'dan, Edirne'den, Selimiye'den, Serhat başkenti Edirne'den ikinci başkentimiz, tüm bu diyarları, bu toprakları, bu asaletleri, bu kültürleri, bu bize onur veren, hayat veren, gurur veren, asaleti yaşatan, mirası bırakan tüm devlet büyüklerimize, atalarımıza rahmetle, muhabbetle, saygıyla sunuyoruz. Allah onların mekanlarını cennet